Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, evimize... Ya ne yapıyorsun? O zaman video bitti. E, e, el, şöyle yaptım, şöyle.
Ya merhaba dedi.
Karakterim gözükmedi. E, bugün e, evimize nasıl yıldızlar çağrılır diyorum ama e, ben ama dur... E, İlk önce diyor yapıyoruz.
Arkadaşlar merhabalar.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Söyleyeyim.
Bu.
Şimdi evimize yıldızlar çağırma arkadaşlar. Şimdi e,
Hanzade bak.
e, bir sürü kombin var.
Biraz bulgur mu
E, şimdi e, sapsarı bir kombin giyiyoruz.
He?
Gözüme battı.
Bak bakalım teyzesi ne olmuş.
E, ondan sonra e, e, hemence e, güzel bir elinize e,
Uzamış.
Kesiyordu annen geçen gün, kesmedi mi?
bu oktan olmalı e, tabii ki. E, oyundaki Sevgililer Günü güncellemesini kaçırmamışsınızdır. E, ve şunu hem kafamıza bakarak zıplayarak bir tane atıyoruz. Hem de kafamıza bakarak hemen hemen iki defa e, yapıyoruz.
Bak makarna koydu anne.
Nereden alıyorsun bunlara?
Söyleyeyim bunu e, P K X'de Sevgililer Günü'nden e, hediye yapmıştı bunu, biliyor musun?
Ağzımdın ya. Nasıldı? Buraya mı girdin?
E, bir şey. Bunu ben moda güncellemesinden aldım. Ve annem babam bana e, ben çok uslu durduğum için bana P K X'de e, iki bin elmas aldı.
Gel gel, senin karnın acıkmış. Gel. Saldırmayı öğren.
Arkadaşlar şimdi bunları bir tane zıplayarak iki tane atıyoruz. Hem de kafamıza bakarak. Şimdi ondan sonra Ve e, şu e, şu ilk önce, ondan sonra bu altın konfetiden olacak elinizde ve bunu atıyoruz.
Yani bir tabaklık var, yarın yarın yersin.
Ondan sonra e, ne yapıyoruz söyleyeyim mi size?
Ama çok elması var ama benim çok elması var.
Ortaya doğru gideriz. Ortaya doğru gidiyoruz.
Böyle bir şey söylemeyin.
Ee, ama bisit, ben çok hızlı gidemediğim için
Oyun yüzünden. O yanında oynamayı nasıl çok varmış onu yapmış.
arkadaşlar şimdi kuaförün oraya geldik. Ondan sonra ee, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, buranın tam içerisine giriyoruz. Buranın karşısında zıplıyoruz. Ondan sonra bu koltuğa oturuyoruz. Ondan sonra bu koltuğa çıkıyoruz. Ve e, buraya hiç oturmadan e, buradan buraya geliyoruz. Ondan sonra sarı e, al, saçınızı altına boyatıp be, e, beş defa e, altına boyatıyorsunuz. Ondan sonra eski saç renginiz oluyor. Şimdi şimdi bura, burada e, böyle bir noob saçı var. E, burada zıplıyoruz. İki kez. Şimdi çıkıyoruz. Ondan sonra e, ne yapıyoruz? E, kamp ateşine gidiyoruz.
Cengiz oradan bana bir bardak su versene.
Nerede şey? Sürahi. Yok sürahi.
Şuraya. E, şimdi e, dans sahnesinin oraya giriyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Gel gel kızım.
Orada e, iki defa zıplayıp e, iki e, birkaç e, bir e, e, dört kez e, bu ateş şeyini yapıyorsunuz. Oldu arkadaşlar. Oldu. Şimdi yaptık. Ondan sonra bu dansı yapın.
Oldu mu?
İki kez açıyorsunuz.
Hı?
Aha. Sıcak havalara şeylere girdim ya.
Arkadaşlar ondan sonra hemence bunun kafasına çıkmaya çalışacağız.
Soğanla yesene.
Bunun kafasına çıktıktan göre buradan atlıyoruz.
Bilmiyorum.
Ondan sonra şimdi su kaydırağına doğru gidiyoruz. Hemence su kaydırağının oraya çabuk gidiyoruz.
Elmira yedin mi makarnanı?
Yedi ya. Şu oldu diye baktım dökülüyor diye dökülmüyor.
Şimdi buranın
Oralara dökersin yapış yapış olur.
Aşağıya doğru niye silkeliyorsun onu?
arkadaşlar buraya buradan buraya kayıyorsunuz.
Dökmüyorum, böyle yaptım.
Ee, ondan
İnanmıyorum.
İçtin mi onu? Hepsini bitirdin mi?
sonra e,
Evet, bitirdim. Yok. Yok kaldı. <coughs>
Doydun mu?
Doydum Bu. Ben
Tabağını da getirseydim buraya.
Ee, şimdi de e, buraya yine çıkıp ne yapıyorsunuz? Söyleyeyim. Ee, söyleyeyim söyleyeyim. Ondan sonra
Hanzade senden ödünç alabilir miyim?
olur.
Sen de benimkini ödünç alırsın.
Kapalı mı?
Hadi gel giyiniyoruz.
Giyinmiş de giyinmişsiniz.
Hayır giyinmedi. Öyle bir... Anne ben böyle gitmeyeceğim.
Şimdi bunu e, şimdi buraya yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi e, buraya burada e, takla atacaksınız. E, hem de zıplayarak.
Azadisko.
Şimdi de e,
Azadisko.
hemence e, buradan kendinizi atacaksınız. Arkadaşlar benim böyle bir şimdi e, ne yapıyoruz şimdi?
Buradan böyle çok ne gördükten sonra yanına gitmiş onunla konuşuyor. Şu kaç.
Coming soon, yeni oyun gelecekmiş. Oho! Çok sevindim.
Motorlar gibi gözüküyor. Şu, şu, şu kadar.
Şimdi e,
Pijama, pijama o. Pijama. Kanka belki soğuk olur diye zaten uzun kollarını pijamasını giydim.
şimdi burada ne yapıyorsunuz? Şimdi evinize tekrar geliyorsunuz. Ondan sonra hemence e, evinizin içerisine girip e, evinizi düzen şu üst kata çıkıp e, böyle boş bir, bir yere e, bir tane küçük bir e, bir e, green screen gibi bir şey yapacaksınız. Green screen yapacaksınız. Ondan sonra bu büyük karelerden iki tane koyuyoruz. Ondan sonra e, buraya e, geçeceğiz.
E, hem de e,
Hanzişko nasılım?
güzelsin.
Güzel olmuş değil mi? Bunu ben dedim ya şey yaptım hani bak bunlar o güzel oldu.
Şöyle e, ben buraya çıkıp geliyorum. Şimdi ay şimdi buraya geldiğimizde burayı burada oturup bekleyeceksiniz ama e, burada
Hanzade git sen de bul üstüne bir şey giy.
ben zaten videomu bitireceğim. Burada oturuyorsunuz ve bir e, iki dakika bekliyorsunuz.
Ne yapacağım?
Hmm, ve oldu arkadaşlar.
Hanzade sen üstündekilerle mi gideceksin annem maviler?
Ee, şimdi e, o zaman kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.
Deniz kızlarının saçları hmm, böyle boyasın, değil mi?
O zaman evinize çabuk yıldızlar gelir.